Yapıyoruz. Şimdi nasıl nadıl'ı açacağım. Evet, nadıl'ın sosları. Şöyle göstereyim. Nadıl içinde hemen bunu tencerenin içine koyuyoruz. Ondan oldu. Şimdi içine sıcak su koyacağız. Geliyorum. Sıcak suyumuzu koyduk. Şimdi soslarını içine koyacağız. Geçiyoruz. Soslarını döktük, ocağı açtık. Şimdi pişiyor. Karıştır. Karışıyor.
Ocağın pisliğini çekme.
Tamam. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bir iki dakika beklemesi gerekiyor. Yumuşayınca gene karıştıracağız. Arkadaşlar 1 lira 5 lira olmuş. Şok şok şok. Karıştırıyoruz. Yumuşamış çünkü bayağı bir. Şöyle olmaya yakınlaştı. Arkadaşlar şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Arkadaşlar nadılımız oldu. Şimdi tabağa koyacağız. Şöyle. Bunlarla alacağım. Oldu.